Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. EA FC 25 futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda kadrolardaki kimyalara bakış açacağız. Yani bir oyuncuya tıkladığımızda bu kimya tarzı nasıl eklenir, nasıl değiştirilir, bunlara bakış açacağız. Kimya tarzına girebilmek için kadroya giriş yapıyoruz. Ardından da kimyasını değiştirmek istediğimiz oyuncunun üzerine gelerek kare tuşuna basıyoruz. Ardından bir alt menü çıkıyor ve de eğer ki mevcut bir kimya tarzı kartımız var ise önerileni buraya yazar. Tüm listeyi görmek istiyorsak şuraya basıyoruz. Bastığımızda bizi bu tip bir menüye çıkartıyor ve önerilenleri altta sıralarken şurada tedaviyle ilgili ona da geleceğim. Sizin mevcut sahip olduğunuz tümünü burada listeliyor. Bu arkadaşımız forvet hattı olduğu için onun önerilen de zaten bu olacak ve dikkat ederseniz temelle başlar. Üst tarafa bakın. Rashford için temel diyor. Eğer ki önder yaparsanız hızı ve pasını arttırıyorsunuz. Yani hız ve pasa bonuslar vermiş oluyorsunuz. Artı 8, artı 10, artı 12'lik bir katkı sağladığını gördüm açıkçası. Fakat şurada anlamak lazım. Rashford'un temelde hız bir çubuk, şut bir çubuk, pas bir şut çubuk derken oradaki bonusları aslında feragat ederek daha fazla bir bonusu hızla pasa koymuş oluyoruz. Dolayısıyla da avantajlı oluyor. Ama illaki efendim biz bunu mu kullanacağız? Rashford zaten hızlı, ben başka bir şey kullanmak istiyorum diyorsan şut ve fizikle ilgili keskin nişancı kartı var. İşte yine hız, şut ve fiziği arttıran ki forvet için aslında bence daha avantajlı olan bir atmaca. Fakat burada iki çizgi var bakın. Şimdi burada ise 3 çizgi var. Yani daha fazla bir bonus ekleyeceğini söylerken burada iki çizgi biraz daha düşük olacak. Ama 3 tane niteliği etkileyen. Bu sizin taktiğinize kalmış bir şey. Nasıl bir şey arzu ediyorsanız, hatta bir forvete defansla ilgili bir kart da verip efendim işte ben daha farklı bir şey yapacağım, daha farklı bir oyuncu yaratacağım diyorsanız olabilir. Misal mesela fizik ve defansı hız diyor. Tamam, bu bir defans oyuncusu iyi olabilir ama siz poacher dediğimiz, yani sırtı kaleye dönük işte hava topunda fiziği kuvvetli olsun, topu tutabilsin diyorsan, dolayısıyla hücum presi de yapacaksan bu kesiciyi de gayet bir şekilde santrafor hattında kişiye de uygulanabilir. Buna göre bu taktikle takımımız daha farklı bir hale getirmek mümkün. Misal buradaki örnekte orta sahadakilere maestro kartları koyarak top sürme, şut ve pas özelliklerini arttırdık. Bu oyunculara biraz da hızlı olursa ki burada mesela Gündoğan'ın hızı aslında 62 ile orta kademede bir hız, daha hızlı bir oyuncu olsa, burada da Gallagher diyelim artık nasıl okunuyorsa hız 73. Bunların 80 üstünde olmuş olsaydı gerçekten harikulade box to box dediğimiz, yani bir sahadan bir sahaya, bir yarı sahadan bir yarı sahaya koşabilecek oyuncular üretmiş olurduk. Hem de şut, pas ve top sürme seçenekleriyle ilgili olarak. Bunu kanat oyuncusuna da aktarılabilir aslında. Çünkü kanat oyuncusu top sürecektir, şut çekecektir, pas verecektir. Bu tip kombinasyonlar üretilebilir. Peki bu kartları nasıl alıyoruz? Bu kartları çeşitli hediyeler olabilir ama transfer pazarından da almak mümkün. Bunun için bu transfer pazarında böyle bir seçenek çıkmıyor. Onun yerine kısa yoldan transferlere gelip transfer pazarına girip malzemelere gelmeniz gerekiyor. Bakın oyuncular, üst taraftaki menüde oyuncular, malzemeler. Bu malzemelerde oyuncunun kimya tarzı diyor ve burada da seçenekler çıkıyor. Eğer ki bunların ne olduğunu göremiyorsanız, bilemiyorsanız o zaman herhangi bir tane seçin, X'e basın, arama yapın, buradan okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi temel bu. Yani bir oyuncu yine temel olarak bir oyuncu kimyasına dönüştürülebilir bu karta sahip olarak. Kalkan diyor. Mesela kalkan bakalım. Kalkan neymiş? Kalkan kaleci içinmiş. Kalecinin 3 tane niteliğini etkileyen bir kimya tarzı. Mesela şu gölgeye bakalım. Bu neymiş? Bu gölge, bu bir defans oyuncusunun hızını aynı zamanda defans niteliklerini arttırıcı bir kart. Bir bonus kartı. Mesela muhafıza bakalım. Muhafız neymiş? Muhafız da defans ve driblingi, top sürmeyle birlikte savunmayı arttırıcı bir kart olduğunu görüyoruz. Biraz mesela affetmez. Bitiriciye bakalım. Bitirici. Diyelim ki bitirici neymiş? Bitirici forvet hattı için şut ve driblingi arttırıcı bir kart. Bu şekilde arzu ettiğimiz, ihtiyacımız olan oyuncu kimya tarzını buralardan satın alabiliyoruz. Tekrar kadroya gelelim. Peki bunlar nasıl kullanılıyor? Dediğimiz gibi kare tuşuna bastığımızda mesela şu oyuncuda malzemeyi kullan diyoruz. Bu oyuncumuzda kesici, nöbetçi varmış. Kesici, gladyatör ve önder kartları. Eğer ki değiştirirseniz şu anda Gimenez'deki nöbetçi kartı iptal oluyor, yok oluyor, geri dönmüyor. Onun yerine misal gladyatörü koyarsanız gladyatöre dönüşüyor, eskisini siliyor. Yenisi üstüne yapışıyor. Bunu istediğimiz kadar değiştirebiliyoruz ama bir önceki yok oluyor. Onu geri oradan çıkartma gibi bir şey söz konusu değil.
Dolayısıyla da iyi düşünmek lazım. Çünkü bunlar çok çok sık, çok kolay bir şekilde ele geçirilmiyor oyun severler. Özellikle geliştirmelerde, görevlerde bunlar karşımıza çıkıyor. Bonuslar olarak, hediye olarak ya da transferden bazıları pahalı oluyor. Alınarak da oyuncu kimyası bu şekilde değiştirebiliyor. Bunlar ince bir ayar gibi düşünün. Gerçekten de takımı ince şekillendirmekte etkili yöntemlerden bir tanesi. Genelde burada öneriyor. Öneri için şuna basabilirsiniz. Listeyi görmek için de buna basabilirsiniz. Oyun severler. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.